Herkese merhaba. Bugün gökyüzünde Oğlak Burcu'nun yirmi yedinci derecesinde Merkür ve Plüto gezegenleri kavuşum halindeler. Ee, zaten bu Merkür sürekli Plüto ile kavuşuyor bu aralar. Yani bir ileri giderken kavuştu. Ondan sonra geri giderken tekrar kavuştu. Sonra Kova'ya geldi. Kova'dan tekrar ileri gitmeye başladı. Şimdi tekrar son defa Oğlak Burcu'nda Plüto ile kavuşacak. Ee, Merkür Plüto kavuşumlarında neler olur? Genel olarak yani böyle e, sizin üzerinizde derin bir etki yapan, volkanik bir patlama etkisi yapan, beklenmedik bir yerden bir e, mesaj alabilirsiniz. Haber gelebilir, işte ne bileyim e-mail gelebilir. Bu durumlara böyle bir şey olursa şaşırmayın. E, yani yaptığınız planın değişmesine sebep olacak e, bir haber, bir e, iletişim sebebi olabilir. Böyle birikmiş enerjinin dışarı çıkması gibi bir durum. Mesela bunlardan bahsederken hemen bu Falyalı cinayeti aklıma geliyor. Kıbrıs'ta öldürülen böyle yiyip yiyip sıçamamış bir adam var ya. Yani Plüto biraz böyle karanlık adamlardır. Yeraltıdır, mafyadır, Men in Black'tir, böyle ağır abilerdir. Ee, yani Merkür'le birleştiği zaman böyle gizli, e, sırlı bilgilerin ortaya çıkması demiştim. Yani bu adamın mesela öldürülmesi işte e, bazı bilgilerin saklanması için mi yapıldı nedir falan ya da bu bu süreçte e, bütün pisliklerin ortaya çıkması. Yani Plüto böyle pislik bir gezegendir. Pislikleri ortaya çıkar ama düzen getirir. Onun için bu e, yani son zamanlarda yaşadığımız bu Halil Falyalı cinayeti, Sedat Peker durumları falan filan bu aralar biraz böyle patlayabilir gene. Çünkü yani Merkür Merkür bilgidir. Plüto güçtür yani böyle bilgi yoluyla güç etme, elde etmek veya güç yoluyla bilgi etmek, elde etmek gibi temalar ortaya çıkabilir. Başka ne olabilir? Mesela aklımızda olan ama bizim aklımızda olduğunun farkında olmadığımız bir şeyin farkına varmamız. Ya mesela bir takıntılı olduğumuz bir şey vardır ama onun neye takıntılı olduğumuzu bir türlü bilmiyoruzdur. Ya da bizi rahatsız eden bir şey vardır. Onu onu keşfederiz. Yani adeta sizi böyle ele geçirmiş bir şey vardır. Pos- possess deniyor buna. Ee, yani ee, nasıl söyleyeyim? Demonik bir şey yani. Cin diyelim böyle. Üç harfli sizi. Ele, yani böyle bir düşünce de öyle olabilir yani. Yani bu eski sevgili de olabilir. Ne bileyim bir cinsel sapkınlık da olabilir. Yani bunun böyle e, farkına varıp ha, işte beni kontrol eden şey e, bu e, diyebilirsiniz. Bu bir anksiyete falan da olabilir. Bunun farkına e, varabileceğiniz bir dönem olabilir. Hatta bu aralar bir şey alıyorsanız e, danışmanlık falan bir psikiyatristten falan o da çok faydalı e, hale gelebilir. Ama e, yani aklınızı kontrol etmekte zorlanacağınız bir dönem gibi böyle. Onun için böyle eskiler aklınıza mukayyet olun derler ya, e, öyle bir durumdasınız. Onun için e, gelen mesajlara, haberlere dikkat edin.
Yani bu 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 alacağınız haberler veya karşılaşacağınız şeyler böyle biraz sizin üzerinde dönüştürücü etki yapan kuvvetli şeyler olabilir. Onun için de böyle e, yani çok kontrol etmeye çalışmayın e, bu aralar. Hem düşüncelerinizi hem e, tepkilerinizi, çünkü ters tepki yapar e, gibi gözüküyor. Yani mesela ruhunuzu ele geçirmiş bir şeytan düşünün. Ona karşı ne yapabilirsiniz? Sadece dua edip, <laughs> tevekkül edip e, yani kurtulmaya çalışmak gibi. Yani biraz daha böyle meditasyon falan yapıp da e, rahatlayabilirsiniz. Yani bir e, şey düşünün, yani bir, bir şarkının mesela sözlerini hatırlayamadınız. Böyle zorlamamak lazım onu. Yani bir, bir yirmi dakika durup ondan sonra kendi kendine gelir e, tekrar size. E, onun için biraz böyle aklınızı kontrol etmeniz gereken bir durum olur. Durumda olabilirsiniz. Biraz daha rahat bırakırsanız daha böyle enerjiler shift eder. Rahat akarlar. Aa, yani histerik bir tavır almanızı önermiyorum. Mesela on ikinci evde falan olursa e, bu kavuşum, rüyalar çok garip hale gelebilir. <clears throat> Korkunç rüyalar görebilirsiniz. Ya da bu gördüğünüz rüyalarla bir takım içgörüler elde edebilirsiniz. E, görülmeyen böyle bilinç altında kalan şeyler ortaya çıkabilir. Sadece on ikinci evde değil, genel olarak da olabilir yani bu. Bir de böyle yani mantık dışı e, deneyimler de yaşayabilirsiniz. Yani bu dünya sadece mantık üzerine, rasyonel şey üzerine e, çalışmıyor. E, maalesef de demeyeceğim de yani böyle. Yani e, kaotik bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Yani ma- mantık ilkeleriyle hayatınızda e, inanmak için tutunuz şey, tutunduğunuz şeyler challenge edilebilir. Anladınız mı? Böyle biraz hani büyü falan gibi benim öyle şeylere e, mail etmem gibi geçen e, kavuşumunda. Ama tabii her şeyin bir sebebi var yani bunları yaşamanızın da. Bir de şöyle bir durum var. Yani bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama böyle teknolojinin yani yani teknolojik şeylerin biraz karanlık yönünün ortaya çıkması gibi. Ee, yani ne bileyim o gözlükler falan takılıyor ya böyle sanal gözlükler. İsmi de vardı da şimdi bilmiyorum. Hiç bunlara yakın olmadığım için. Ee, yani böyle ruhsuz iletişim, tamam mı? E, aslında Merkür Plüto kavuşumları iletişimin zehirlenmesidir ya da e, toksik hale gelmesi. E, ya da düşüncelerin toksik hale gelmesi. Ee, ya da buna eskiden hermetic toxication denmiş galiba. Yani böyle biraz e, yani teknolojik şeylerin itici bir şekilde yansıması. Bunu tam nasıl anlatacağım bilmiyorum ama ne bileyim kirli iletişim, böyle ruhu olmayan bir iletişim ya da böyle okült, e, ezoterik şeylere meyletmek, büyü falan gibi şeyler olabilir. E, ya da böyle e, ilkel güdülerle iletişim kurma çabası. Yani mesela e, e, cinsel e, e, yönü ağır böyle e, karanlık muhabbetler, sanal seks falan gibi şeyler de e, ortaya çıkabilir. Yani böyle Plüto biraz karanlık bir gezegendir. Ama işte kaostan düzen yaratan e, bir e, kirliliğe veya karanlığa sahiptir. Yani biraz kötü bir örnek olabilir ama kusmak gibi yani. Kusmuk pis bir şeydir ama işte kustuğunuz zaman inanılmaz derecede rahatlarsınız. O Halil Falyalı'yı da düşününce böyle içindekidir o şişko göbeğini falan. Ee, yani onun patlamasıyla belki de çıkan pislikler birçok şeyi temizleyecek. Ee, o sürece e, şahit olacağız yakın zamanda gibi gözüküyor. Ee, e, tabii biraz olumsuz gibi şeyler söyledim. Daha olumlu tarafından yani iletişim ve düşünceler çok derinleşir, böyle yoğun hale gelir. Onun için e, yani canınızı sıkan problemler varsa onların böyle derinine, e, kökenine inmeniz için iyi bir zaman. E, bir şeyi araştırmak, incelemek e, için çok iyi bir zaman. Zekanız çok e, derin çalışacak. Yani özellikle kendinizle ilgili, yani ruhunuzun derinlikte ne kalan, gizli kalmış e, şeylerle ilgili birçok keşif yapabilirsiniz. Bunun sayesinde yepyeni bir e, inanç e, pratiğine veya ruhsal e, e, alana girebilirsiniz. Bir de yani birisinin üzerine kontrol sağlamak istiyorsanız, e, hani hatta biraz da manipülatif bir kontrol, o, onun için de e, iyi bir zaman. E, şimdilik e, Plüto Merkür kavuşumu ile ilgili aklıma gelen şeyler bunlar. E, görüşmek üzere.